Sevgili öğrenciler merhabalar. Ben matematik öğretmeni Sami Yıldız. Bugün sizlere Final Dergisi Türkiye geneli sınav sorularının matematik bölümündeki geometri sorularıyla çözümleriyle beraber olacağız arkadaşlar. Şimdi otuz birinci sorudan kırkıncı soruya kadar olan kısım geometri sorularımız arkadaşlar. Geometride T Y T kısmında genelde yorum, işin içine yorum katacağımız basit, böyle e, çok zor olmayan sorularla uğraşacağız arkadaşlar. Şimdi otuz birinci soruyu şöyle bir okuyalım isterseniz. A B C dik üçgeni biçimindeki bir kağıt A köşesinden D E üzerine katlanarak A köşesi B C kenarı üzerindeki F noktasıyla çakışıyor. Arkadaşlar şimdi şekil burada katlanmış hali var. Biz eski haline getirelim. Yani burayı açalım arkadaşlar. Şöylesine eski haline gelecek şekilde A olacak şekilde şurayı bir açalım. Devamını getirelim arkadaşlar. Şimdi verilen bilgiler şöyle. D F paralel, D F paralel E C arkadaşlar. D F paralel, bakın şurası şuraya paralel. Burası buraya paralel. B C E elli derece ve D E F x derece olduğuna göre x kaç derecedir demiş. Arkadaşlar üçgende açı sorumuz ama burada önemli olan şey şu: katlama soruları. Katlama sorularını daha önceki soru çözümlerimizde bahsettik arkadaşlar. Katlama soruları kesinlikle birbirinin simetrisi olan şekiller gibi düşünün. Yani işin içerisinde kesinlikle açıortay olacak. Yani katlanan yer bakın A E ile E F birbirine eşit olduğunu biliyoruz. Yani şurası şuraya eşittir katlandığı için ve burası x derece ise şurası da x derece diyebiliyoruz. Yani katlama soruları açıortay olduğunu söyledik. Peki paralel demiş. Paralel olduğu için bura elli ise bakın arkadaşlar bura elli ise burası elli derece. Bakın şurası yöndeş açı elli derece. Peki arkadaşlar üçgenin iç açılar toplamından dolayı buraya elli var, doksan var, kırk derece yazıyoruz arkadaşlar. Şurası kırk derece, şurası elli derece dedik. Peki yöndeş açılardan dolayı, bakın yöndeş açılardan dolayı kesinlikle ve kesinlikle şurası, bakın şurası yine aynı şekilde kırk derece olacak. Tamamı yüz seksen olduğu için şurası açıortay olduğunu, katlama sorusu olduğunu ve bir tanesinin yetmiş derece olduğunu söyleyebiliriz. Arkadaşlar üçgenin iç açılar toplamından kırk burada var, yetmiş derece burada var, yüz on derece olduğu için x yerine yetmiş derece, yani E seçeneğini elde ederiz arkadaşlar. Evet, T Y T kısmındaki ikinci geometri sorumuz, yani matematiğin otuz ikinci sorusu bizim geometrideki ikinci sorumuz. Arkadaşlar bir açı kenar bağıntısı sorusu. Açı kenar bağıntısı sorusu. Üçgende açı kenar bağıntılarında şöyle bir özelliğimiz var. Yani üçgenin çizilme şartı var arkadaşlar. Üçgenin çizilme şartı şudur. Bir üçgenin çizilebilmesi için iki kenarın toplamı üçüncü kenardan büyük olmalı. Farkları ise üçüncü kenardan küçük olmalı. Biz buna üçgen eşitsizliği diyoruz. Yani bir üçgenin bir üçgenin çizilebilmesi için şuraya A, şuraya B, şuraya C dediğimizde A artı B her zaman C'den büyüktür. Mutlak değerleri ise yani A eksi B'si ise, bakın A eksi B'si ise C'den küçüktür. Biz buna üçgen eşitsizliği diyoruz. O halde şöyle bir şey diyebiliriz arkadaşlar. A artı B yerine C olduğunu kabul edelim. A artı B yerine C olduğunu kabul edelim. Yani gidip de buraya C olsun diyelim. Halbuki A artı B C'den büyük ama C olduğunu kabul edersek çevre olarak iki C çıkıyor. Yani üçgenin çevresi iki C oluyor. Çevre. Dolayısıyla C kenarı çevre bölü iki. Yani C çevrenin yarısı. Arkadaşlar A artı B'yi C olarak aldık. Halbuki C'den büyük olacak. Yani şurası çevrenin ikiden değil de ikiye daha büyük ya da ikiden daha büyük sayıya bölünmesi demek. Yani gitgide C'yi paydayı büyüttükçe C'nin küçülmesi demek. O halde şöyle bir yorum yapabiliriz. Bir üçgenin, bir üçgenin herhangi bir kenarı çevrenin yarısından her zaman küçük olmalı. Çevrenin yarısından her zaman küçük olmalı. Bakalım şimdi. bir metre uzunluğundaki bir tel bükülerek bir üçgen elde edilecektir. Buna göre üçgenin bir kenarının uzunluğu için aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur? Arkadaşlar uzunluğu bir metre ise bunun herhangi bir kenarı, bir önce yaptığımız ispattan dolayı herhangi bir kenarı kesinlikle çevrenin yarısından küçük olmalı. Çevre bir metre ise yarısı bir bölü ikidir. Dolayısıyla üçüncü kenar her zaman bir bölü ikiden küçük olmalıdır arkadaşlar. Cevap E seçeneği olur arkadaşlar.
Üçüncü sorumuz bir yamuk sorusu. Bakalım arkadaşlar, bakın paralel direkler var. Bir binamız var. İşte par-, nerede paralellik orada benzerlik diyoruz ama işin içerisinde bir de bakın burada bir dörtgen var. Dolayısıyla bir yamuk sorusu. Şimdi okuyalım arkadaşlar. Oturdukları binanın yüksekliğini merak eden bir öğrenci iki metre uzunluğundaki bir direğin ucuna bir fener takıyor. Gece karanlığında binanın tepesindeki K noktasına aydınlatacak biçimde fenerin bulunduğu direk binadan otuz altı metre uzaklıktaki B noktasına yerleştiriliyor. Binadan otuz iki metre uzaklıkta ve beş metre uzunluğundaki C D direğinin C ucundan ışık geçecek biçimde yerleştiriliyor diyor. Buna göre bu binanın yüksekliği kaç metre olmuştur? Bakın arkadaşlar, genelde bu tarz sorularda okuyarak zamanınızı çalıyor. Yani bunu çok fazla takılmadan hızlı bir şekilde okuyup verilen bilginin tanımını, yani şu resmin ta- anlatımını yapmış. Biz şöyle bir bak, hemen hızlıca bakalım. Verilenleri yazmış. iki metre, beş metre ve H metre. otuz altı metre olduğu için şuraya dört metre kalacaktır. Çünkü otuz iki buradaysa dört metre burada kalacaktır. Arkadaşlar, benzerlikte Thales'ten dolayı artış miktarları her zaman önemlidir. Yani dörde bakın ikiden, bakın buraya dikkat edelim. ikiden beşe kaç birim artmış? üç metre artmış. Bakın iki metreden beş metreye üç metre artış var. Buradan ise ne kadar arttığına şimdi bir bakalım. Şimdi burası dört ise burası otuz iki. Kaç katı? sekiz katı. Yani dört birime üç metre artış varsa otuz iki birime yirmi dört metrelik bir artış. Çünkü sekiz katı olduğu için bakın dörde üç metrelik artış varsa otuz iki dediğim yani sekiz katıysa üç metrede sekiz katı artış miktarı yirmi dört metredir. Neredeyiz şu anda? beş metredeyiz. yirmi dört metre arttırdığımızda binanın yüksekliğini yirmi dokuz metre olarak buluruz arkadaşlar. Cevap D seçeneği bulunur. Yine aynı şekilde arkadaşlar bu soruyu ben artış azalıştan dedim ya. Şuradan bir tane paralel çizerek bir dikdörtgen ve dik üçgen yapıp şuradaki Thales'i kullanarak artış miktarı kullanılabilir. Ama en güzeli yine dediğim gibi artış azalış miktarı Thales'te. Evet, otuz dördüncü sorumuz matematik testi otuz dördüncü sorumuz. A, B, C, D, E, F, G, H düzgün sekizgen. Düzgün sekizgen. Arkadaşlar üç yüz altmış bölü sekizden bir dış açısı kırk beş. <clears throat> Çünkü bütün çokgenlerin, düzgün çokgenlerin dış açısı üç yüz altmış bölü n. Dış açı üç yüz altmış bölü sekizden kırk beş derece ise iç açısı ise yüz seksenden çıkarırsak kırk beşi, iç açısı yüz otuz beş derecedir arkadaşlar. Şimdi bakalım. Şekildeki verilen bu köşegenler falan ve F E üç kök iki, yani sekizgenin bir kenarını üç kök iki vermiş. Taralı alanlar toplamı ne kadardır? Arkadaşlar dikdörtgen herkes görüyor. Bakın dikdörtgenden doksanı yazıyoruz. Bir iç açısı yüz otuz beş derece olduğu için hemen kırk beşi yazıyoruz. kırk beş, kırk beş ve bir bütün kenarlar eşit olduğu için üç kök iki. Arkadaşlar kırk beş, kırk beş, doksan üçgeninde doksanın karşısı üç kök iki ise kırk beşin karşısında üç vardır. Dikkat ederseniz hepsinin üç olduğunu ve dört tane ikizkenar dik üçgen olduğunu görüyoruz. Bir tane ikizkenar dik üçgenin alanı üç çarpı üç bölü iki. Bir tanesi. Kaç tane var arkadaşlar? dört tane. Çarpı dört diyoruz. Bakın bunu sadeleştirdik. dokuz çarpı ikiden on sekiz birim karelik bir alanı buluruz arkadaşlar. Cevap Ceyhan olur. Evet, katlama ve aynı zamanda kesme. Bir kağıdı katlayıp sonra makasla kesmiş arkadaşlar. Bu daha sonra e, bir soru oluşturmuş. Bir bakalım ne soruyor. A B C'de bir kare. Karenin köşegenleri açıortaydır. Hemen şunları bir açıortay, yani kırk beşleri gösterelim arkadaşlar. C köşesinden B D üzerine katlanıyor. C köşesinden B D üzerine katlandığında, bakın C köşesinden B D üzerine katlandığında şu şekilde katladığında tam köşegen üzerine iki tane eşit parça gelecek şekilde katlıyor. Yani kırk beşimizi hiçbir zaman bozmuyoruz. kırk beşe kırk beşi bozmuyoruz. Alanı sanki iki eşit parçaya böldük. Sonra diyor ki orta dikmesi, orta dikmesi boyunca ikiye katlanıyor. Katlandıktan sonra bakın arkadaşlar, orta dikmesi olan E F doğrusu boyunca kesilerek üçgen biçimdeki parça atılıyor. Arkadaşlar şimdi biz buranın eski haline getirmiş, bakın eski haline getirmiş olsaydık, şöylesine açmış olsaydık, buranın kesilen kısmı, bakın şu kesilen kısmın aynısından şu tarafta da kesildiğini, yani burayı kesip atınca kalan kısmın burası olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Bakın buralar kesildi. Kalan kısım şurası kaldı. Bunun simetrisi dediğimiz yer açılınca burası kalacaktır. Bakın simetri şeklinde açtık. Giden yer, eksilen yer şurası.
Eksildi. Kalan yer ise kırmızıyla belirttiğimiz yerler. Buna göre parça açıldığında yüzeyin alanı ile, bakın oluşan yüzeyin alanı ile baştaki alanın oranı ne kadardır? Arkadaşlar kenar orta dikmesi dediği için ben buraya S dersem, bir parçaya S gelince, bakın bu bir kare olduğu için burası S'tir. Kenar orta dikme olduğu için şurası iki S, şurası iki S, şurası ise bakın S, iki S, şurası, bakın şurası S, şurası S olacak şekilde ayırabiliyoruz. Şimdi başlayalım. Kalan parçaya bakalım. iki S, dört S, altı S. Bakın kalan parça açıldıktan sonraki kalan parçamız, bakın şurası altı S. A B C D karesinin alanı ise başta bakın iki, dört, altı ve sekiz S. Çünkü burası dört S, şurası dört S olduğu için sekiz S. O zaman oranını sormuş. Kalan parçamız altı S. Baştaki parçamızın yani karenin alanı sekiz S. Şöylesine bir işaretler, S'ler birbirine gider ve sadeleştirdikten sonra cevabımız üç bölü dört, yani cevap E seçeneği bulunur arkadaşlar. Evet, otuz altıncı soru. Bir dikdörtgen sorusu. A B C D dikdörtgen A B sekiz santimetre ve B C yedi santimetre. A B C D dikdörtgeni o A köşesi etrafında, bakın A köşesi etrafında ok yönünde doksan derece döndürülünce C, C üssüne, B, B üssüne ve D de D üssüne geliyor. Buna göre A, B noktası ile C üssü arasındaki, B noktası ile C üssü arasındaki mesafe şurası arkadaşlar. E, verilenler yani baştaki verilen dikdörtgen bir kenarı yedi idi. Diğer kenarı sekizdi. Yani uzun kenar sekiz ise devirme sorusu olduğu için aynı uzunluk devam edecektir. Yani burası sekizdir arkadaşlar. Şurada bir dik üçgen oluşturduk. En kısa yol demek hipotenüs. Yani bakın direkt karşıya geçmesi demektir. Yani hipotenüs sekiz, on beş, on yedi. sekiz, on beş ve x'in karesi dediğimizde sekiz, on beş, on yedi özel üçgenimiz elde edilir. Cevap C seçeneği bulunur arkadaşlar. Evet, yine sınavlarda bolca karşımıza çıkan her yıl Ö S Y M sınavlarında çember, daire ile ilgili sorular geliyor arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi de bizim Türkiye geneli T Y T sınavımızda sorulmuş arkadaşlar.
O merkezli çember A O eşit, yani yarı çapa eşit bir kirişimiz var. Yarı çapa eşit bir kirişimiz var. Bu çok önemli. yüz altmış derecelik bir merkez açımız var ve x derece verilmiş. Buna göre O merkezi çember üzerinde olan A B doğrusu çemberi A nokta teğettir demiş. X kaç derecedir demiş. Arkadaşlar bakın bununla ilgili konuyu anlatırken bunun, çemberde açıyla ilgili sorularda çok fazla örnek kullandık, çözdük ve burada şöyle bir cümle kullanmıştım. Teğet görürseniz yarıçap çizin. Çünkü merkezden teğete yarıçap dik düşecektir. İkinci özelliğimiz ise yarıçap her yerde eşittir ve çemberin üzerindeki noktalardan herhangi birine yarıçap çizilmişse boşta olan bütün noktalara yarıçap çizilecektir arkadaşlar. Buyurun. Yarıçapı çizdik. Burada bir eşkenar üçgen olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. altmış buraya, altmış buraya, altmış buraya. Yani eşkenar üçgenden altmışlar bulduk. yüz altmış olduğu için burası yüz derece, şurası doksan derece ve burası altmış olduğu için şurası ise yüz yirmi derecedir. Bu bir de A, B, C, O bir dörtgendir arkadaşlar. doksan derecelik, yüz derecelik, bakın doksan, yüz ve yüz yirmi derecelik iç açılarını biliyoruz. Dördüncü açımız ise X. Dış açılar, iç açılar toplamı, bütün dörtgenlerin iç açılar toplamı üç yüz altmıştır. yüz yirmi, iki yüz yirmi, üç yüz on. üç yüz on olduğu için üç yüz altmış derece olmasına elli derecelik bir ihtiyaç vardır. O halde cevabımız B seçeneğidir. Çemberde uzunluk sorusu arkadaşlar. A merkezli K L çember yayı ile A B C D dikdörtgeni şekildeki gibi verilmiştir. D C on altı birim üzerinde yazılmış arkadaşlar. B C on iki birim, o da üzerinde yazılmış arkadaşlar. Buna göre D L M birim, B K da M birim olduğuna göre M artı N toplamı kaçtır? Biraz önce açıda kullandığımız bir yöntemi tekrar kullanacağız arkadaşlar. Ne demiştik? Çemberde açı ve uzunlukta fark etmez arkadaşlar. Merkezden herhangi üzerindeki herhangi bir noktaya yarıçap çizilmişse boştaki noktaya hiç beklemeden yarıçap çizin. Arkadaşlar ben buraya yarıçap diyorum bakın. Çünkü merkezden çemberin üzerindeki noktalara çizilen her doğru yarıçaptır. on iki, on altı, yirmi üçgenini herkes görebilir arkadaşlar. Bakın üç, dört, beşin dört katı on iki, on altı, yirmi. Demek ki yarıçapı yirmi bulduk. O halde burası yarıçaptır, yani burası sekizdir. Orası yarıçaptır. Burası on altı olduğu için burası da n'e dört kalacaktır. M sekiz, N dört ve bu ikisinin toplamını sormuş bize arkadaşlar. Cevap B seçeneğimiz, yani on iki olur arkadaşlar. Evet, bir analitik geometri sorusu. Analitik geometri sorusunda içerisine bir dikdörtgen yerleştirilmiş bir çemberin içerisine E, dikdörtgen yerleştirilmiş. Çeyrek çemberin üzerinde bir L noktası verilmiş. Çemberi y eksenini sıfıra altı, yani yarıçapı, bu çemberin yarıçapı altı birimdir. Ee, üzerindeki x ekseni üzerinde bir K noktası verilmiş. Buna göre K L M üçgeninin alanı kaç santimetre ya da kaç birim karedir? Arkadaşlar yarıçap her yerde eşittir. Dolayısıyla ben buraya dört verdiğimde yine aynı şekilde burayı birleştiriyorum ve yarıçap altı diyorum. Pisagor'dan dolayı otuz altıdan on altı çıkardık yirmi. Yani şurası iki kök beş. Kök yirmi olduğu için iki kök beş. Arkadaşlar şurası dörttü. Dikdörtgenin, daha doğrusu dik üçgenin diğer kenarında dört, iki kök beş bulduk. Dik üçgenin alanı dört çarpı iki kök beş bölü ikidir arkadaşlar. Yani dik kenarları çarp ikiye böl. Cevabımız dört kök beş bulunur arkadaşlar. Yine cevap B seçeneği olur arkadaşlar. Ve sınavımızın son sorusu bir katı cisim sorusu. Açılımı verilen bir prizmanın hacmini sormuş. Bakalım verilen bilgiler yazılmış mı? Dik üçgen prizma. Tamam, dik üçgen prizma olduğu için bir kenarının on iki olduğunu görüyoruz. Açık hali açınım neydi? Burası şuraya eşittir. Bakın şu uzunluk neyse açınımında burası, yani on üç. Bu dik üçgen prizma dediği o halde burası beş, on iki, on üçten tabanının dik üçgen olmasından kaynaklı beş, on iki, on üç üçgeni bulduk. Bu şekil kapalı hale getirildiğinde hacmini soruyor. Bakın bu cismin kapalı hale getirildiğinde tabanı beş, on iki, on üç olan bir dik üçgen, yüksekliği ise, bakın yüksekliği ise, yüksekliği ise altı santimetre olan beş, on iki, on üç ve yüksekliği de altı santimetre olan şekildeki gibi bir prizma oluşur arkadaşlar. Bütün prizmaların hacimleri, hacim, taban alanı, taban alanı çarpı cisim yüksekliği, yani H C diyelim. Arkadaşlar tabanı dik üçgen olduğu için beş çarpı on iki bölü iki dik üçgenin alanı çarpı yüksekliğimiz altıdır arkadaşlar. Burası altmış, burayı sadeleştirdim üç, altmış çarpı üçten yüz seksen santimetre küplük bir hacmi buluruz arkadaşlar. Cevap B seçeneği olur arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, T Y T Türkiye Genel T Y T Matematik sorusunun içerisindeki on tane geometri sorunun çözümleri bunlardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, başarılar diliyorum arkadaşlar. Dersimiz soru çözümü burada bitmiştir.